Akif Beki, Karar Gazetesi. Erdoğan'dan yine Erdoğansız Türkiye vaadi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 8 Mart'ta TÜGVA temsilcilerine şöyle seslendi. Bu seçim benim için bir final. Bu seçim yasaların verdiği yetkiyle katıldığım son seçimim. Buradan çıkacak netice benden sonra gelecek kardeşlerim için bir emanetin devri olacak. Duygusal mesajsa bu mesajı ilk kez vermiyordu. Son kozuysa bu kozu da ilk kez oynamıyordu. En son 2023 genel seçimleri için son seçimim demişti. O seçimde adaydı. Bu seçimde aday da değil üstelik. Yine de yasaların verdiği yetkiyle katıldığı son seçim ve kendisi için bir final olduğunu söylemekten geri durmadı. AK Partililer de ciddiye almazlık etmedi. Bu kaçıncı demediler. Zaten yerel seçim kendisi aday değil ama olsa bile yasalar bir sınır koymuyor. İsterse belediye başkanlığına sonraki seçimde aday olur, engel yok. Fakat sevenlerini bu durdurmadı. Hemen bırakmayız itirazları yükseldi. En ateşli itirazsa tahmin edeceğiniz gibi Bekir Bozdağ'dan geldi. Bozdağ bu seçimin yasa gereği Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son seçimi olmadığını hukuken izah etti. Anayasada bir seçime daha girmesine açık kapı varmış bulup yazdı. Oysa niye bize anlatıyordu ki? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a anlatsaydı. Aksini biz değil o söylüyor. Benim asıl ilgilendiğim kısmına gelince. Erdoğan 2023'te kendi adına son kez oy istediğini açıklamıştı. Bir daha aday olmayacaktı. Gençlere ve millete Erdoğansız bir Türkiye bırakma vaadiyle seçime giriyordu. Ve propagandistleri ilk kez Erdoğansız AK Parti, Erdoğansız Türkiye projesine karşı oy istemiyordu. Sormuştum, hani Erdoğansız Türkiye dış güçlerin projesiydi? Seçimde Erdoğan'ı yenmek hani Türkiye'yi yenmekti? Millete diz çöktürmekle, devletin bekasına kastetmekle, bayraklarını indirip ezanları susturmakla hani aynı şeydi? Erdoğansız Türkiye'yi hani başaramayacaklardı? Şimdi Erdoğan'ın kendisi Erdoğansız bir Türkiye vaat ediyordu. Artık din düşmanlarının ümmete karşı din savaşını kazanmak, Mekke'yi düşürüp Kudüs'ü işgal etmek için kovaladığı bir proje olmaktan çıkmıştı. Emektar yaygarayı nihayet emekli ediyorlar diyerek kayda geçirmiştim. Fakat bu deli saçması kara propagandanın emeklilik hayatı ne zaman başlıyordu? Muhalefet bilmeden mayına basmasın diye miladı bildirmeliydi. Allah muhafaza, emekliliği geldi sanıp iktidarı sandıkta değiştirmeye kalkarak vatana ihanet suçu işleyebilirlerdi. Muhalefet Erdoğansız Türkiye'yi erken hedeflerse farkında olmadan din düşmanlarına, dış güçlere hizmet etme tehlikesi doğardı. Endişelerimde haklı da çıktım. Baksanıza Bekir Bozdağ derhal uyardı. 2028 seçimlerinde bile Erdoğansız Türkiye için oy toplamayacakmış. Bırakın genel seçimi, şu yerel seçimde Erdoğansız İstanbul vaadiyle kampanya yürütülebiliyor mu sanki? İhanettir. Nokta.
Masonların gecesinden notlar. İlk kez Masonlardan bir davet aldım. Postayla gazeteye göndermişler. Hür ve Kabul Edilmiş Masonlar Derneği Başkanı Remzi Sanver'den geliyordu. 9 Mart 2004'te Yakacık şubelerindeki Çekiç Locası silahlı ve bombalı bir terör saldırısına uğramıştı. İki çalışanlarını kaybetmişlerdi. 20. yıl dönümü yeni kurdukları Ahenk Oda Orkestrası'nın ilk konseriyle anacaklardı. Nazik olduğu kadar beklemediğim de bir davetti. Herhalde bir dışa açılma planının parçası, belki ilk adımı. Muhtemelen benim gibi birçok misafir çağırdılar diye düşünmüştüm. Fulya'daki Süleyman Seba Sanat Merkezi'ndeydi. Bir merakla gittim ama sandığım kadar geniş katılımlı çıkmadı. Üzerlerindeki gizem örtüsünü kaldırmak, halkla ilişkiler atağına kalkmak gibi bir imaj kaygıları ve bir çabaları olmadığını da gördüm. Büyük üstadları Sanver kısa bir konuşma yaptı. Savundukları yüksek insani değerlerin Mevlana, Yunus ve Hacı Bektaş'ta temsil bulduğundan bahsetmesi ilginçti. Ancak o da yerli millicilik konjonktürü etkisiyle biraderlerin söylemine girmiş değil. Orkestranın ilk konseri olması dışında tek yenilik diğer mason dernekleri büyük üstadlarının da geceye katılmalarıydı. İlk kez oluyormuş. Bana eşlik eden Ankara Kaymakamları Sinan Öncel'den öğrendim. Orkestranın performansına ise diyecek yok. Tek kelimeyle enfesti. Şaşırmayın. Dilerseniz siz de bir gün dinleyebileceksiniz. Çünkü filarmoni orkestraları gibi pek çok konser verecek.